Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda bir duyuruyla karşınızdayız. Bizim yeni programımız olan On Arma. Tabii tam bir kelime oyunu da yaptık orada. Onarma programı. Onarma programıyla ne yapacağız? Bize dertli insanlar lazım. Dertli insanlar ne tabii, yani psikolojik olarak dertli değil. Biz bilgisayarcıyız. Bilgisayarıyla derdi olan insanlar lazım. Bilgisayarı herhangi bir şekilde çalışmayan, hata alan, kapanan, ısınan, uçan, kaçan ne olursa olsun. Biz bilgisayarcı bilgisayarcı gezdik, çare bulamadık, derdimize derman ol diyen insanları bekliyoruz. Ne yapacağız? Bunları ücretsiz bir şekilde tamir edeceğiz. Tabii bu sadece masaüstü bilgisayarlar için geçerli. Dizüstü bilgisayarlar için geçerli değil. Aynı zamanda da tabii biz lokasyon olarak İstanbul Kadıköy'de olduğumuz için İstanbul içi olan bölgelerden olması daha mantıklı. Şimdi uzak olan bir yerden arkadaşın gelmesi çok mantıklı değil. Peki neden bedava yapıyoruz? Bu programımız için bedava yapıyoruz. Biraz kazan kazan modeli gibi bir şey olabilir. Biz ücretsiz şekilde sizi ağırlayacağız. Bilgisayarınızdaki sorunu çözmeye çalışacağız. Biz ne kazanacağız bu işten? Sizleri bu programımızda konuk edeceğiz. Size biraz kayda alacağız. Ufak bir belgesel tadında öğretici olacak. Sonuçta bu işlemleri yaparken gizli saklı yapmayacağız. Diğer insanlar da öğrensin. Neresinde ne sorun var, nasıl çözdük, nasıl bir çözüm sağladık gibi başlıklar halinde bunu yayınlayacağız ki insanlar da belki hani bize uzak olan yerler en azından sorunun nasıl çözüldüğünü görebilsinler. Bu program kapsamında A'dan Z'ye bütün bilgisayar sorunlarınızı çözmeye çalışacağız. Tabii tekrarlıyorum, sadece masaüstü olan bilgisayarlarda, dizüstü olanlarda yapmayacağız bunu. Çünkü biz masaüstü bilgisayarlar üretiyoruz ve buna yönelik çalışmalar yapıyoruz. Peki bize nasıl ulaşacaksınız? Bize bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz ya da sosyal medya hesaplarımızdan, Instagram'dan, Facebook'tan ulaşabilirsiniz. Telefonumuz var, o da buralarda bir yere yazarız herhalde. Oradan da WhatsApp üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Tabii bize gelmeden önce bir başvuru yapmanız lazım. Bilgisayarımı aldım, kolumun altına getirdim, hadi yapın bunu, olmuyor. Bir randevu oluşturmamız lazım programın çekimi için aynı zamanda. Ayrıca ihtiyacı olan arkadaşları biraz daha ön plana alacağız açıkçası ki onlar da faydalansınlar. Bu şekilde programımız olacak. Onarma programına başvurularınızı bekliyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Beğenmediyseniz de beğenmedi tuşuna da basabilirsiniz. Yani çok önemli değil. Kanalımıza da abone olursanız, bir de bildirimler için de zile basarsanız süper olur. Belki siz uzaktasınızdır ama bize yakın tanıdığınız vardır. Videoyu onunla paylaşıp bakın böyle bir şey yapıyorlar, yararlanabilirsin diye de arkadaşınıza, eşinize, dostunuza, kimse yollayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.